Selamünaleyküm. Ben Kastamonu Gençlik Merkezi Gönüllü Lideri Gamze Akınay. Bu dersimizde siyer nedir? Siyerin önemi nedir? Neden siyer öğrenmeliyiz? Bunların üzerinde duracağız. İnşallah öğrendiklerimizi kavrayabilmeyi, anladıklarımızı hayata geçirebilmeyi başarabiliriz. Evet, siyer nedirden başlayalım. Siyer, sözlükte davranış, hal, yol, bir kimsenin ahlakı, seciyesi ve hayat hikayesi gibi anlamlara gelen siret kelimesinin çoğuludur. Terim olarak ise Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan vefatına kadar hayat hikayesini ve ahlakını, şemalini, mucizelerini, nesebini konu edinen ilmin adıdır. Tarihin belli bir bölümünden bahsettiği için tarih ilmiyle, Peygamberimizin söz, fiil ve takrirleriyle ilgilendiğinden dolayı da hadis ilmiyle alakalıdır. Peki siyerin önemi nedir? Bir Müslüman için Hazreti Peygamber'in hayatını ve onun dünyasına ait her hatıranın çok mühim bir yeri vardır. Çünkü Peygamberimiz en güzel örnek, en kamil misal, en doğru rehberdir. Rabbimiz birçok ayette Resulullah'a itaatin gerekliliğine ve önemine vurgu yapmış. Onun rehberliği olmazsa dini gerçek manada kemale eremeyeceğini belirtmiş. Efendimiz de sarıldığımız müddetçe asla delalete sapmayacağımız iki büyük emanetten birinin Kur'an, diğerinin ise sünnet olduğunu beyan etmiştir. Başka bir hadisinde Efendimiz miras olarak bıraktığı hayatın yani sünnetinin değerini şöyle ifade etmiştir. Allah'a yemin ederim ki size gecesi gündüz kadar aydınlık, geniş ve takip edilecek bir yol bıraktım. Gecesinin bile gündüz gibi aydınlık olduğu bu bereketli hayatı her yönüyle öğrenmek, anlamak ve kavramak her Müslümanın en önemli gayesi olmalıdır. Neden siyer öğrenmeliyiz peki arkadaşlar? Rabbimiz emrettiği için siyer öğrenmeliyiz. Eğer Rabbimiz gönderdiği vahyinde Peygamberimizin en güzel örnek olduğunu söylüyorsa, o size ne verdiyse onu alın, size ne yasakladıysa ondan uzak durun diyerek bizi o bereketli hayata yönlendiriyorsa, onun ahlakının muhteşem ve muazzam bir ahlak olduğunu, Müslümanların da o ahlakı kuşanmaları gerektiğini belirtiyorsa ve daha nice ayette söz dönüp dolaşıp Resulullah'ın rehberliğine ve örnekliğine geliyorsa, bizzat Efendimiz de Ben nasıl namaz kılıyor, beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız siz de öylece namaz kılınız buyuruyor ise elbette onun hayatı iyice öğrenilmeli. Attığı her adım, söylediği her söz, sessiz kalıp onayladığı her tavır iyice kavranılmalı. Böylece Rabbimizin bu manada bizden istediği sorumluluk yerine getirilmelidir. Rabbimizi daha iyi, daha doğru ve daha kapsamlı anlamak ve tanımak için de siyer öğrenmeliyiz. İnsan Allah'ı aklı ile bilebilir ama sadece aklıyla tanıyamaz. Tanımak için sahih ve selim bilgilere ihtiyaç vardır. Bu bilgilerin en sahihi, en doğrusu hiç şüphesiz Kur'an'dır. Kur'an içerisinde geçen, başta Esma-ül Hüsna denilen Rabbimizin o güzel isimleri olmak üzere Cenab-ı Hakk'ı anlatan sıfat, vasıf ve hususiyetlere ait ifadeler bu mesajları çok iyi, çok iyi anlayan biri tarafından beyan edilmeli, yani açıklanmalıdır. Elbette ki bu tefsir ve tebyin görevi böyle bir vazifesi olan Efendimizindir. O da bu işi hayatı boyunca hakkıyla yapmıştır. Hal böyle olunca onun bereketli hayatı doğru bir Allah tasavvuru oluşturmak için okunmalı. Resulullah'ın Allah ile olan münasebetin üzerinden bu ilişkinin nasıl olması gerektiği iyice anlaşılmalıdır. Kur'an'ın ne dediğini ve ne demek istediğini daha iyi anlamak için de siyer öğrenmeliyiz. Kur'an'ın ilk muhatabı olan Efendimiz, onu insanlığa tebliğ ettiği gibi onun nasıl yaşanacağını da öğretmiştir. Dolayısıyla sadece tebliğ eden değil, hem tebyin eden, açıklayan, hem tezkiye eden, arındıran, hem de talim edendir, öğretendir. Hal böyle olunca Hazreti Peygamber Kur'an'ın okunmasından tutun açıklanmasına, hayatı nasıl taşınacağından tutun, hangi durumlarda neler yapılacağına dair her türlü izahatı yapmış ve bunları fiil olarak da göstermiştir. Kur'an-ı Kerim sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin 23 senelik nebevi hayatı ile fiilen mükemmel bir şekilde de tefsir edilmiştir. Nitekim Hazreti Ayşe validemiz de onun ahlakı Kur'an idi buyurmuştur. Bu sebeple bir Müslümanın Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerini ve hayatını güzel bir şekilde öğrenmeden Kur'an-ı Kerim'i layıkıyla anlayabilmesi mümkün değildir.
Siyerin sahibinin değer ve kıymetini doğru bir şekilde kavramak için. Siyer denilen bu bereketli hayatın sahibi olan Efendimizin değer ve kıymeti ancak onun hayatı doğru bir şekilde öğrenildiği zaman kavranılacaktır. Efendimizin 40 yaşına kadar olan pak ve tahir hayatı, o günden sonra 23 yıl sürecek nübüvvet hayatı ve yaşanan binlerce hadise ne kadar doğru anlaşılırsa o kadar bir beşer olarak Efendimizin nasıl bir mücadele verdiği anlaşılacak. Bu da bir Müslüman için önemli olan iman ettiği peygamberinin değer ve kıymetini hakkıyla takdir etmesini sağlayacaktır. Onun bu din için nasıl bir mücadele verdiğini öğrenen ve nelere katlandığını, neleri yaptığını veya neleri yapmadığını tam anlamıyla kavrayan biri Efendimiz'e olan sevgisi daha da artacaktır. Evet, batılı araştırmacılar bile Efendimizin hayatını tarafsız bir gözle okuduklarında hayran kalıyorlarsa bir Müslümanın hayran kalmaması mümkün müdür? Bundan dolayı Siyer Efendimizin değer ve kıymetinin doğru anlaşılması ve kavranmasının önemli etkenlerinden biridir. Evet, hadisi, sünneti ve tarihi doğru bir şekilde anlamak için de siyer öğrenmeliyiz. Siyer bilgisi nasıl Kur'an'ı daha iyi anlamamıza katkı sağlıyorsa, hadis, sünnet ve tarihi de doğru bir şekilde anlamamıza yardımcı olan en önemli verilerden biridir. Çünkü siyer sünnetin beyanı, sünnet ise Kur'an'ın beyanıdır. Ayetlerin nüzul sebeplerini bilmek, o ayetlerin bağlamına vakıf olmak anlamına geldiği gibi asr-ı saadette cereyan eden herhangi bir hadisenin ortaya çıkış sebebine vakıf olmak da işin bağlamını kavramaya vesile olacaktır. Sözün anlamı, sözün bağlamı ile birebir bağlantılı olduğu için anlam bağlam ilişkisi iyice kavrama adına siyere müracaat bir zorunluluktur. Bu önemli husus terk edildiği zaman ciddi anlam kaymalarına sebep olmakta, nice önemli mesaj ya yanlış anlaşılmakta veyahut hiç anlaşılmamaktadır. Hal böyle olunca Kur'an'ın ve sünnetin neşet ettiği zemin olan siyerin öğrenilmesinin ehemmiyeti daha net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. İdeal bir insan olmanın ve ideal bir mümin olmanın yollarını öğrenmek için de siyer öğrenmeliyiz. İdeal bir insan ve ideal bir mümin olabilmek için Allah'ın birleştirmesini emrettiği bağları, yani ilişkileri koparmamak ve bu bağları istenilen düzeyde hayatta tesis etmek gerekir. Bu bağları şöyle sıralayabiliriz. İnsanın kendi nefsiyle olan bağı, insanın Allah ile olan bağı, insanın başka insanlarla olan bağı, insanın eşya ve evren ile olan bağı.
İnsanlık ailesinin en kamil hali olan Efendimiz, bu bağların hayatta nasıl tesis edileceğine dair en güzel örnekleri ortaya koymuştur. Bu örnekliği kavramak adına onun hayatı iyice öğrenilmelidir. Her zamanın, her mekanın ve her olayın karşısında en doğru duruşun ne olduğunu öğrenmek için de siyer öğrenmeliyiz. Zamanlar, mekanlar ve olaylar değişince insan bunlara uygun en doğru duruşların ne olduğunu konusunda ciddi bir sıkıntıya düşmektedir. Nerede sükût edileceğini, nerede konuşulacağını, ne zaman yumuşak, ne zaman sert olunacağını, kime karşı tevazu, kime karşı izzetle durulacağını kestiremeyebiliyor. Gerçekten insanın en fazla zorlandığı mesele doğru işi, doğru tavrı, doğru zamanı ve zeminde yapabilmesidir. İşte Efendimiz bu alanın tartışılmaz en ideal örneği ve modelidir. Siyer'in sayfaları içerisinde yer alan binlerce bilgi bizleri doğru duruş adına çok önemli örnekler sunmaktadır. Bundan dolayı da siyer bir yönüyle mümini hareket tarzını belirleme adına önemli bir kaynaktır. Efendimiz'i hakkıyla sevebilmek ve hakkıyla ona ittiba edebilmek için de siyer öğrenmeliyiz. Bir Müslüman için Hazreti Peygamber'i sevmek sadece vefanın ve heyecanın duygusal bir konusu değil, aynı zamanda imanın bir konusudur arkadaşlar. Çünkü Rabbimiz Peygamberi sevmeyi imanın kemal şartı olarak belirlemiş, Efendimiz de kutlu sözlerinde bunu beyan etmiştir. Onu gerçek manada sevebilmek ancak tanımak ile mümkündür. Çünkü muhabbet ancak marifet ile sağlanır. Ne kadar tanırsan o kadar sevebilirsin ilkesiyle sevmenin şartı tanımaktan geçmektedir. Tanımanın yolu ise onun pak hayatı iyice öğrenmekten geçmektedir. Peki nasıl sevmeliyiz? Hiçbir şeyi onun kadar sevmemekle, hayatın her anında ve her alanında onu tartışılmaz rehber edinmekle, onun verdiği hükümlere tam anlamı ile teslim olmakla, sadece akıl ile değil, hem akıl hem kalp ile ama özellikle kalp ile, onun adımının önüne adım, sesinin üzerine ses yükseltmemekle, onu sadece tatlı bir hatıraya dönüştürmeden onunla canlı bir bağ kurmakla, her şeyiyle ama her şeyiyle onu razı ve memnun etmekle sevebiliriz.
İslam'ın, imanın, ihsanın ve ihlasın değer ve kıymetini öğrenmek için de siyer öğrenmeliyiz. Kavramlar insan tasavvurunu şekillendiren en önemli unsurlardır. Bunlara yüklenen anlamlar doğru ise tasavvur doğru olacak, eksik ve hatalı ise elbette yanlış olacaktır. Bize bilmediğimiz binlerce hakikati beyan eden Efendimiz özellikle kavramların doğru anlaşılması yönünde çok önemli izahlarda bulunmuş ve bizzat uygulamalı ile de bunu göstermiştir. Mesela Cibril hadisi diye bilinen meşhur rivayeti bize İslam'ın, imanın, ihsanın değer ve kıymetini başka bir açıklama ihtiyaç bırakmayacak şekilde öğretmiştir. Bu manada Siyer-i Nebi'nin her sayfası bu tarz örneklerle doludur. Dolayısıyla siyeri öğrenmek bir manada kulluk kodları sayılan kavramları gerçek anlamlarıyla da öğrenmektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi terbiye olmak ve onun gibi terbiye etmek için de siyer öğrenmeliyiz. Efendimiz buyurmuşlardır ki, beni Rabbim terbiye etti ve terbiyemi en güzel şekilde düzenledi. Bundan dolayı Hazreti Muhammed dediğimiz zaman mürebbesi Allah olan bir beşer sultanı demiş oluruz. O doğumundan peygamber olacağı güne kadar gözetim altında olan, sonra peygamber olarak kavmine gönderilen, o günden sonra da vahyin gölgesinde ayet ayet şahsiyeti inşa edilen birisidir. Dolayısıyla Efendimizin mutahhar hayatı bir yönüyle Kur'an insanı nasıl inşa eder sorusuna cevaptır. Siyer'den bu önemli bilgiyi öğrendiğimizde hem Hazreti Peygamber gibi inşa olmak hem de elimizin altındaki insanları Kur'an'la inşa etmek noktasında çok önemli üslup ve yöntemler elde etmiş oluruz. Özellikle inen ayetlere Efendimizin verdiği ilk karşılıklar, o ayetleri sahabeye ulaştırdığında onların söyledikleri ve sonrasındaki ayetleri yaşama tatbik adına ortaya koydukları gayretleri Kur'an'la inşa olunma konusunda mühim mesajlar taşımaktadır. Evet, peygamberin hayatını iyice öğren ki onu gerçek manada tanıyabilesin. Peygamberini hakkı ile tanı ki onu gerçek manada rehber edinebilesin. Peygamberini gerçek manada rehber edin ki selam yurduna doğru yürüyebilesin. Peygamberini sahabe gibi sev ki yaşadığın çağın sahabisi olabilirsin. Peygamberinin terbiye sistemini iyice kavra ki onun gibi terbiye olasın ve terbiye edilebilirsin. Bu dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.